Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve berekatü kardeşlerim. SAHiHi Buhari kitabımızda kaldığımız yerden devam ediyoruz. Kocası başka yerde olduğu zaman kadının ve çocuğunun nafakası babı. beş bin üç yüz elli dokuz. Ayşe Allah ondan razı olsun şöyle dedi. Utbe'nin kızı Hind, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin yanına gelip şöyle dedi. Ey Allah'ın Resulü, kocam Ebu Süfyan cimri bir adamdır. Onun malından çocuklarımı doyurmak için gizlice almamda üzerime diyor bir günah var mıdır? Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Örfe göre kendine ve oğullarına yetecek miktarda onun malından almanda senin üzerine bir günah yoktur. beş bin üç yüz altmış. Ebu Hureyre Allah ondan razı olsun şöyle dedi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Bir kadın kocasının kazancından ve kocasının emri olmaksızın infak ederse o kadına bunun ecrinin yarısı verilir. Kardeşlerim, burada şöyle küçük bir ilave yapmak gerekiyor. Ee, gerçekten cimri insanlar çok ama Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin ve Allah'ın da emrettiği gibi eşlerimizin ve aile bireylerimizin ihtiyacını karşılamak zorundayız. Onlara bir miktar yani para, giyim, yemek ve ihtiyaçlarını görmek zorundayız. Birçoğumuz bunu tabii ki yapıyor ama yapmayan insanlar da var. Allah onlara merhamet etsin. Allah onlara e, yani bu konuda e, bir açıklık versin. Bu kötü şeyi üzerinden kaldırsın. Çünkü Allah cimri değildir Cenab-ı Allah. İşte insanlar cimrilik yapıyor. Allah'ın malını Allah'ın kullarından kıskanıyorlar. Allah bizleri bundan korusun kardeşlerim. Ee, yani Allah'ın bize verdiğini Allah'ın kulları arasında paylaşmalıyız. Yani şunu bilmeliyiz ki hiçbir şey yanımızda gitmeyecek yani. Her şey yok oluyor. Yok olmaya da mahkum. Yani Allah'ın Allah'a dönüyor hepsi. Yani biz de yaptıklarımızla, yaptığımız iyiliklerle, hayır veya sanatla Allah Allah'a döneceğiz. Rabbimize geri döneceğiz. Bunu bir şekilde bilirsek belki bu hususta daha itidalli davranırız diye düşünüyorum. Evet, yeni bir bab. Diyor ki Allah Azze ve Celle'nin şu kavli babı.
Eğer kadınlar boşanmışlarsa ve emzirme çağında çocukları da varsa bunlar çocuklarını tam olarak iki yıl emzirirler. Yani çocuklarını emzirmeye başladık başkalarından daha ziyade anneleri layıktır. Bu hüküm babalar ve anaların çocuğun tam olarak iki yıl emzirilmesi hususunda anlaşmaları halinde söz konusudur. Çocuğun emzi, çocuğu emziren ananın yiyecek ve giyeceği gücü ölçüsünde emzirilen küçük çocuğun babasına aittir. Herkes ancak gücünün yettiği ile mesul tutulur. Kimseye gücünün yetmediği yük yüklenmez. Anne çocuğu emzirmeye razı olduğu takdirde babası çocuğu ondan ayırarak anneye zarar veremez. Baba da çocuğu yüzünden zarara uğratılmaz. Yani anne de emzirebildiği halde çocuğu emzirmeyip babasının üzerine atarak babaya zarar veremez. Çocuğun malı yoksa onun emzirme ücreti ve diğer nafakası çocuğun mirasçılarına, çocuğun miras, mirasçılarına yani velilerine aittir. Eğer çocuğun babası ve annesi anlaşarak çocuğun yararına olmak üzere tam iki sene dolmadan onu sütten kesmek isterlerse bu takdirde onlara bir günah yoktur. Ey babalar! Çocukları anneleri emzirmek istemezlerse, istemezler de onları annelerinden başka kadınlara emzirtmek isterseniz Allah'ın emzir, emzirenler için üzerinde farz kıldığı haklarını emziren kendi annelerine veya süt annelerine zulmetme, zulmetmeden eksiksiz olarak verdiğiniz takdirde sizin için bir güçlük ve günah yoktur. Allah'tan korkun ve koyduğu hudutları aşmaktan sakının. Yoksa cezasını hak edersiniz. Bilin ki Allah sizi devamlı kontrol altında tutar ve işlerinizden, işlerinizden hiçbir şey ona gizli kalmaz. Bakara suresi iki yüz otuz üçüncü ayet kardeşlerim. Onun diyor taşınması ile memeden kesilmesi otuz ay sürer. Ahkaf suresi on beş. Boşadığınız diyor kadınları gücünüz yettiği ölçüde oturduğunuz yerde oturtun.
Evden çıkmalarını sağlamak için onları sıkıştırıp zarar vermeye kalkışmayın. Eğer hamile iseler, yüklerini bırakıncaya kadar onları besleyin. Eğer sizin için çocuğunuzu emzirmiş iseler, emzirme ücretlerini onlara verin. Bunu aranızda maruf ölçüler içinde görüşüp anlaşarak yapın. Eğer bir güçlükle karşılaşırsanız çocuğu bir başkası emzirir. Varlıklı olan kimse nafakayı varlığına göre versin. Rızkı kendisine yetecek kadar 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 dar olan da Allah'ın kendisine verdiğinden versin. Allah hiç kimseye verdiğinden fazlasını yüklemez. Allah güçlükten sonra kolaylık verir. Talak suresi altı yedi. Zuhri diyor şöyle dedi. Allah Azze ve Celle annenin çocuğundan dolayı zarar görmesini yasakladı. Bu ise çocuğun annesinin ben bu çocuğu emzirmem demesidir. Çocuğun annesi ise kendi çocuğuna başkasına nazaran gıda bakımından daha faydalı, daha şefkatli ve daha yumuşaktır. Böyle olunca babasının kendinden Allah'ın kendi üzerine vazife kıldığı miktarı kadına vermesinin ardından kadının çocuğu emzirmekten çekin, çekinme hakkı yoktur. Çocuk kendisinin olan baba da çocuğu sebebiyle zarara sokulmaz. Babası zarar vermek için başka kadını kadına emzirtip de annesini çocuğu emzirmekten yasaklamak suretiyle annesine de zarar veremez. Şayet anne ve baba kendi gönül rızalarıyla çocuğu başka bir başka birine emzirtmek, yani başka bir kadına emzirtmek isterlerse üzerlerine bir günah yoktur. Yine kendilerinin rızalaşmaları ve anlaşmaları sonucu çocuğu sütten ayırtmak isterlerse bu istek ve kararları kendi aralarında bir rızalaşma ve anlaşmaları sonucu meydana gelmiş olmasının ardından ikisine de bir günah yoktur. Evet kardeşlerim. Yeni bir bab. Kadının kocasının evinde iş yapması babı. beş bin üç yüz altmış bir. Ali Allah ondan razı olsun şöyle dedi. Fatma'nın el değirmeniyle diyor hububat öğüttükten dola-, öğütmekten dolayı eline diyor hastalık gelmişti. O sırada Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme bir takım harp esirleri getirildiği Fatma'ya ulaştı. Fatma da o esirlerden bir hizmetçi istemek diyor üzere babasına gitti. Fakat babası evde, babasını diyor evde bulamadı. İsteğini diyor Ayşe'ye söyledi. Akabinde Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem geldi.
Geldiğinde diyor Ayşe, Fatıma'nın geldiğini ve dileğini kendisine söyledi. Ali dedi ki, <clears throat> mütakiben biz yataklarımıza girmiş haldeyken Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bize geldi. Biz hemen yatağımızdan kalkmaya davrandık. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem yerinizde durunuz buyurdu. Ve ikinizin arasına, ikimizin arasına oturdu. Hatta ben göğsümün üzerine dokunan iki ayağını, ayağının diyor serinliğini hissettim. Akabinde Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. İyi dinleyin. Ben size sizin benden istediğiniz esir hizmetçiden daha hayırlı bir şey göstereceğim. Siz gece yataklarınıza girdiğinizde otuz üç defa Subhanallah, otuz üç defa Elhamdülillah ve otuz dört kere de Allahu Ekber deyin. Bunları söylemeniz, sizler söylemeniz sizler için benden istediğiniz hizmetçiden daha hayırlıdır. Evet kardeşlerim. Yeni bir bab. Kadının hizmetçisi babı. beş bin üç yüz altmış iki. Ali İbnu Ebu Talib, Allah ondan razı olsun, şöyle dedi. Fatıma Allah ondan razı olsun hizmetçi istemek için Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin yanına geldi. Bunun üzerine Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. İyi dinleyin. Ben size sizin benden istediğiniz esir hizmetçiden daha hayırlı bir şey göstereceğim. Siz gece yatağınıza girdiğinizde otuz üç defa Subhanallah, otuz üç defa Elhamdülillah ve otuz dört kere Allahu Ekber deyin. Sonra Süfyan İbni Uyeyne bunlardan bir tanesini sayı olarak otuz dört defadır. Bu sözleri Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem'den duyduğum günden bu yana bu zikri asla terk etmedim. Kendisine Sıffin gecesinde de Sıffin gecesinde de mi terk etmedin diye soruldu. O da Sıffin gecesinde bile terk etmedim dedi. Evet kardeşlerim. Geceleyin yatağımızda bizim de bunları, şeytan bize bazen bunları unutturuyor kardeşlerim. Bu zikirleri yapmamızda hepimiz için fayda var. Rabbim bizleri kendisini zikreden, kendisiyle meşgul olan kullarından eylesin. Rabbim bizlere merhamet etsin kardeşlerim. Yeni bir bab. Erkeğin ailesi içinde hizmet etmesi babı. beş bin üç yüz altmış üç. Esved İbni Yezid Allah ondan razı olsun şöyle dedi. Ayşe Allah